Evet arkadaşlar, ee, pahalılığın asıl nedenini açıklıyorum. Ee, kökenine indim olayın. Yani köküne indim, buldum. Nedim var bende biliyorsun. Sırları bulabiliyoruz. Bu izniyle sevgili Tanrımızın. Ee, Yüce Tanrımızın izniyle buldum. Pahalılığın asıl nedeni arkadaşlar, Türkiye'nin görünüşte olması. Yani görünüşte ve Türkiye diyorsun, vay falan, özgür bir ülke, alakası yok. Tamamıyla Batı'ya, Amerika'ya, Avrupa'ya bağımlı bir ülke. Ordusu bile NATO'ya göre dizayn edilmiş. Yani istila edilmişsiniz arkadaşlar. İtalya gibi, Fransa gibi bir ülke yapılmışsınız. Hatta kilise e, buraya gelen Hristiyanlar zorlamasın diye tatil gününüzde pazar günü olmuş. Hı? Kiliseye diyorsun çünkü. <laughs> İstila edilmişsin arkadaşım. Ve şöyle bir pahalı nedenine gelince de bu istila dolayısıyla başka oradan bir dolaylı bir etkilenme oluyor. Şöyle. Ee, çok uykusuz kaldım da. Oh. Düzensiz yaşıyorum. İklimsel mi nedir? Neyse. Tamam, toparlayalım bir dakika. Uykum geliyor benim ya, bir dakika. Oh. Pahalılığın asıl nedeni görünüşte özgür olmanız. Aslında bağımlı, güdümlü mü, değil mi, değil mi, sömürge mi? Böyle bir haldesiniz. Ve özelleştirme de bu zorlanmayı çarpı beş çarpı on yapıyor. Yani doların ne kadar arttığına bağlı olarak. Şimdi uyanık zengin burada fiyatları tabii Amerika ile yarışında şey, normal standart hayatında zor ve mücadelesinde zorlamamak için e, pahalı mallarını dolara göre veriyor fiyatını. Anladın mı? Tekeldeki gibi. Tekelin yeni sahibi mesela sigaraların ne kadar pahalandı gördün mü? Erdoğan e, yapmadı o zamları. Yaptırdı. Neden oldu ama asıl sorun özelleştirmedi. Devlet elinde olsaydı zarar etmeyecekti. Zarar etmeyecektin. Şimdi ama on misli pahalı. Yani vatandaşın kesin aleyhinedir bu A K P. Amerikan Kapitalist Partisi. Yani patron partisi. Sen halksın güzel kardeşim. Ne zaman akıllanacaksın?
Hani e, Adnan Oktar'ın fikir savaşçısı, mental warrior mu ne öyle dediği kişiyim işte. Ben kan akıtamam ki. Ben karıncaya bile kıyamam. Anlıyor musun? Öyle bir yapı var yani. Bir şey yok. Terörist değilim yani. Anladın mı? Uyarırım dinlemezsen ama teröristten daha işte şeyden daha tehlikeliyim. Yani silahlı mücahitlerden daha tehlikeli olurum, dikkat. Dinlemezsen çünkü uyarılmış oluyorsun. Uyarılanların sabahını da bilirsin ayetleri okuduysan. O anlamda yani. Bizzat ben şahıs olarak tehdit değilim de. Ama uyarıcı anlamında olduğum için itaat etmezsen başına ağrıyabilir yani. Hatta başına olmayabilir artık. Hı hı. Evet. Neyse. Hmm. Sorunu anladınız değil mi? Bir daha kısaca özetleyeyim mi? İyi anlatamadım mı? Oh. Yani çocuk bile anlasın istiyorum ben ya. Nasıl yapacağız? Yani dolara göre yani, yani Türkiye şahıslaştırıldığında, yani özelleştirme, şey, e, kişiselleştirildiğinde haliyle o ben niye zarar edeceğim ki? Hmm, dünyanın parası dolar. Hmm, basayım zammı. Oh. Böyle yapar. Devlet öyle demez, halkım der ama halkım der. Yani ama özelleştirirsen, özelleştirme eşittir e, fucking people yani. Anladın mı? Halkın biter. Madem o zaman ne yapacaksın arkadaşım? Ee, dünya doların çevresinde dönüyor. Ee, o zaman sen arkadaşım Türk parasını verip beni kandırmayacaksın. Halkını dolandırmayacaksın. Ee, on kat e, hayat on kat pahalanmış iken senin hatanla özelleştirmeyle on kat pahalanmışken dolar çarpı ona gidiyor ya. Sen de o zaman Türk lirası vermeyeceksin. Özelleştirme yapıyorsan Türk lirası maaşı dolarla vereceksin. Adaleti, adaletlisi budur. Hı hı. Yani sorun burada sevgili halkım. Sana Türk lirası veriyor ama e, fabrikalarını e, satıp yeni sahiplerine dolar üzerinden işlem yaptırtıyor. Ama senin aldığın maaş dolar üzerinden değil. Çözdün mü espriyi? Yeterince basitleştirebildim mi? İyi anlatabildim mi? İyi anlatabildim mi umarım? Yani patronu, patronun adamı olmuş oluyor Erdoğan yani özelleştirmeyle. Patronları e, devlet e, bitiriyor. E, ordusunu da bitirmiş zaten gördüm, duyduğum kadarıyla. yüzde altmış bir A K P'li yapmış falan. E, Erdoğan çok tehlikeli bir arkadaşlar. Halkını, halkı, halk için kesinlikle zararlı biri. Hatta Türk, tüm Türkiye içinde.
Bence kurtulun yani. Beni tanıyacağı yok onun. Ee, ne diyor belirsizler dediği grupta. Ben de bana, bana da onu demiş oldu. Yani bilerek ya da bilmeyerek. Çünkü ben e, ona teklif ettim. Nasıl görmedi bile gerçi ama. <laughs> Bana devret dedim. Mehdi benim dedim. Yani neyse çok detaya girmeyelim. Ben burada konuya yoğunlaşayım. Ee, bu sorunlar arkadaşlar, bu pahalılık özelleştirme yüzünden oluyor. Anladın mı? Sigaradan örnek vereyim. Tekelin yeni sahibi dolar üzerinden fiyatı verdiği için. Ama sen dolar üzerinden maaş almadığın için dolar değerlendi, değerlendiği oranda sen de dolar üzerinden maaş alsaydın mesela işte yüz dolar alıyorsan bin lira almış gibi olacaktın şimdi. Anladın mı? Ve korunacaktın ama sen dolar üzerinden maaşını dolar üzerinden almadığın için, yani ülke Amerikan sömürgesi, mandası öyle bir şey ama maaşı Türk lirasından veriyor, ne hikmetse. Halkına yansımıyor yani bu, bu ortaklık. Niye kardeşim, neden gerçekçi olmuyorsun? Niye halkını kandırıyorsun? Neden yalancılık yapıyorsun? Yalancıya lanet vardır, bilmiyor musun? Hatta ben tazeliyorum İsa'nın o İsa Aleyhisselam e demiş ya, haydi gelin lanetleşelim. Allah'ın laneti yalancıların üzerine olmasın diyelim diyor. Demiş. Ayette yazıyor. Kur'an'da ve İncil'de değil, Kur'an'da. Kur'an'da İsa'nın ne işi var? Çünkü hepsini içeriyor Kur'an. Ondan, son kitapta ondan. Bu papazlara da buna örnek verirsin. Yani Kur'an düşmanlığı yapmasınlar. Kur'an'ı şeytandan falan değil. Ben de şeytanın oğlu değilim. Bana omen falan demişler ya. <laughs> Komik adamlar. Boynuzumu görüyor musun? Onlar boynuz falan mı? Ben şeytan falan değilim ya. Ben Mehdi'yim, Mehdi. Hı. Ee, Bethlehem'e çıkacak dediği Mehdi'yim, evet. Çıktık işte. Hı. Neyse şu soruna yoğunlaşalım. Şimdi kafalar karışmasın. Ee, Türkiye sömürge şu anda. Manda mı öküz mü ne diyorsunuz öyle bir şey. Ama doları özgür bir ülkeymiş gibi e, şey maaşını dolar üzerinden değil, yani e, Türk lirası üzerinden almasından dolayı halk perişan oluyor. Hı? Mehdi size olayı çözdü artık. Benim başa geçirirsiniz ya da halkçı birilerine mi nasıl yaparsanız e, ben bunu düzeltebilirim, evet. Özelleştirmeyi iptal ederim. Ya da vatandaşa da maaşı da dolar üzerinden verilir ve denge sağlanır ama şu anda e, çarpı on belalı bir durumda. Yani yükü ağırlaşmış durumda halk. Hı?
Çarpı on. Yaklaşık yani dolar ne kadar değerlendiyse o kadar halkın üstüne böyle ah, ne derler, ağırlık çökmüş durumda. Ah, izliyor. Anladın mı? Ee, patronlar kebap canım. Türkiye zaten şirketi yapmış. Oh kebap. Kapitalizm denilen e, bu lanetten kurtulmanız lazım arkadaşlar. Siz halksınız ve sizin oyunuzda size kötülük eden A K P'lileri de affetmeyin bence. Ee, selam bile verme A K P'liye çünkü senin kuyunu kazdırıyor Erdoğan'la. Seni fakirleştiriyor o adam. Evet, o cahil. Evet, Erdoğan patronun adamı. Dini kullanarak, patronları kullanarak halkını beceriyor. Mahvediyor. Yani beceriyor der ki kendisi telefonda yakalandı ya, böyle şeyler konuşuyorlar diyor. İzle, izleyemediniz mi? Duymadınız mı? O Ciner midir ne karın ağrısı bir firavun var. Milletin amına koyacağız dedi. Erdoğan da inşallah inşallah dedi. Ben duydum, kulaklarım duyuyor mu? <laughs> Siz niye duymuyorsunuz? Körleri sağları oynuyorsunuz. Erdoğan'ı Mehdi mi sanıyorsunuz çocuklar? Mehdi benim. O kim sence? Hı? Onu da söyleyeyim mi? Hadislerde yazıyormuş. Hadisi bir değil mi? Arapça yok ama. Süfyan diye geçiyor. Zarar ettiren lider. Halkına zarar ettiriyor, etti, ettirip ama yükünü on kat arttırıyor. Zarar işte bu. Yani doları şey, maaşı dolar üzerinden vermen gerekiyor arkadaşım. Sen ülkeyi sat, yeni sahibi de dolar üzerinden fiyatları versin. Ama sen vatandaşına dolar üzerinden maaşı vermeyince ne olacak o aradaki fark? Hı? Zavallı vatandaşın ne yapacak o zaman? Hı? Sen de Mehdi sanıyorsun bir de. Tabii millet dininden çıkar. Mehdi, Mehdi dediler, seçtik. Millet dinden soğudu sizin yüzünüzden, evet. Haklarını koruyamadınız ki. Siz anca zenginleri korudunuz, firavunluk ettiniz. Tamam Erdoğan hemşerim. Hata ediyorsun. Erbakan abini dinlemeliydin. Ateşe gidiyorsun. Zulmediyorsun. Bilerek ya da bilmeyerek. Teröristsin. Ama bana da zulmediyorsun. Hatta benim de sigaram çarpı on pahalı. Ben evet tiryakiyim ben. Ve şu an sigaramı çarpı on pahalı içiyorum sayende. Ülkemi sattığın için. Evet. Şahısların ülkesi yaptığın için. Özelleştirme olur. Ülkeyi e, e, şahsım hükümetim yapmaktır yani. Hı hı. Artık saçı başı yoluyoruz. Ne yapacağımızı biz de şaşırdık. Şiddet sevmiyoruz tamam ama ne, nasıl olacak böyle? Ee, kurtulamıyoruz.
Büyük bir düş yakamızdan be arkadaşım ya. Bunu vasiyeti açtırın ya. Orada kimse yok mu Atatürkçü falan? Hadi sizden Allah Allah Allah'a sığınıyoruz. Allah, e, ne diyeyim? Ne yapacağız? Atatürkçü'ye sığınmayalım. <laughs> Atatürkçü'ye araştırılmaz şimdi yanlış olur. Hmm. Nasıl yapacağız? Ben de saçı başı ölüyorum artık. Zaten fazla saç çok gördüğün gibi tepede. <laughs> Tamam mı arkadaşım? Yani olayı çözdünüz değil mi yani? O neyse, bu olayı sorunu netleştirelim. Sorunun ne olduğunu bilirseniz çözüm de bulursunuz diye ben ümitlendim yani. Sorun e, ülkenin sömürge edilmesi. Amerikan mandası, öküzü mü öyle bir şey yapılmış. Ya da İngiliz'de Amerikanlar küs, küsülmüş ya da sonra İngiliz Katar'ı mı, Katır'ı mı ne olmuşsunuz? İngiliz katırı olmuşsunuz. <laughs> Katar var ya, sömürge, İngiliz'in sömürgesi. Erdoğan'a olduğunuz şey bu şu anda. Ee, yalanınız falan var. Ee, çünkü sömürge etmişsiniz ülkeyi. Adamlara destek oluyor halde. Tamam mı? Yani o İHA'ların bedeli milyonlarca dolar değerinde petrol ve altın. O kadar eder mi sence? Hı? Yetimin hakkı falan. Sömürge olmak. Gerçek bu. E, zorlamanız nedir bu arkadaşlar? Ülkenizi sömürge etmişler Erdoğan ve tayfası. Türk ordusu görünenli Tayyip Silahlı Kuvvetleri mi diyeyim, ne diyeyim? Ülkeyi sömürge etmişsin arkadaşım. Ne ordusu oradan bahsediyorsun bana? <laughs> Hangi ordusun sen? Sen İngiliz ordusu gibi bir şey olmuşsun. Kendine mm, milyoner, kendine pek cömert, e, halkına cimri olmuşsun, evet. Yani o kadar ki özelleştirme yoluyla ya, halkının yükünü çarpı on arttırmışsın. Özelleştirme ne demek? Ülke bitti demek. Yani yeni sahibi çünkü dolar üzerinden fiyat veriyor, karını düşünüyor ama devletçi yapıyı çökertirse bu sefer halkı, yük halkın üzerine düşer, biner. Tamam mı? Bunu ya, dikkat etmiyorlar işte, halkı kollamıyorsunuz arkadaşım. Sonra millet intihara falan kalkıyor. Sorun burada arkadaşlar. Kötü yönetiliyorsunuz. Ee, ordudaki Amerikancı, e, Avrupacı, e, böyle e, ülkeyi manda öküz yapan adamları tutmayın o zaman. Beni geçirin başı Mehdi. Bu Amerikancı, Avrupacı kim varsa kovalayın. İndirin aşağı. Özgür olun. Ee, bir de ülkenizi sömürtmeyin. E, Atatürk'ün vasiyetini aç, beni başa geçir. Buradayım işte, vasiyet varmış ya. İlkay bu arada hanım hanımefendi anlatıyordu ya. O sürede da. Hoşçakalın.